İşte herkese merhaba, selamünaleyküm. Bakın bu kuşu ben sahiplendirmiştim. Yabanilerin arasında yakaladığım kuş. Bu balkonda durdu. İki hafta falan durdu balkonda. Daha yanında bir Arap daha vardı bunun. Bununla eş olmuştu. Burada kafesin içinde duruyordu. Sürekli bu tezgahta. Bakın buradan ne gördüyse dışarıyı, gördüğü kadarıyla buraya alışmış. Kafesten ne gördüyse alışmış. Hatta bir kere de ben bunu çok kapalı kaldı diye salmıştım da bu balkona. Ama kanatları bantlıydı. Verdiğim yerde iki, iki mahalle ötede. Nasıl burayı buldu, nasıl gördüğü kadarıyla alıştı anlayamadım. Ama kuş gelmiş. Bir dakika oğlum dur. Bir on gün tam sırayla ben çekeyim sana sonra vereceğim, tamam.
Baba ben çık ben çık.
Bir iki haftadır falan da gelip gidiyor. Ee, dışarıda da görüyorum yabanilerle falan takılıyor. Geriye buraya geri geliyor. Yemini burada yiyor. Suyunu burada içiyor. Tekrardan gidiyor yabanilerin arasına. Ama buraya alışkın. Ben de bir şey demiyorum. Adam da tutamamış. Demek ki sevmedi gittiği yeri. Arap da gelir belki. İkisi eş takılırlar burada. Şimdilik bu tek başına burada takılıyor. Güzel de bir kuş. Ufak ufak da oyun yapmaya da başlamış. Takla atmaya da başlamış. İstesem yakalarım ben bunu tekrardan ama yakalamak istemiyorum. Zaten burada bir kutu var yerde. O kutunun içinde kalıyordu. Gelip o kutuya kendiliğinden de giriyor zaten içeriye. Bakın oradaki yem bitti. Aşağı inecek birazdan, suyunu içecek. Ondan sonra da gidiyor zaten. Ben de çok karışmak istemiyorum ona. Mutlu olduğu yerde, mutlu olduğu şekilde kalsın. Bu böyle ara ara gelir. Ben de size ara ara bununla ilgili bilgiler veririm zaten. Şimdilik Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.